Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Osman radıyallahu anh'ın Fazileti bölümünü okuyoruz. 4399. hadis. Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Ebu Bekir radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına girmek üzere izin istedi. Bu sırada Aleyhisselatü Vesselam yatağı üzerinde yatmaktaydı. Üzerinde benim bürgüm vardı. Resulullah Aleyhisselam halini bozmadan izin verdi. Konuştular. Meselelerini hallettiler. Ebu Bekir radıyallahu anh gitti. Bir müddet sonra Ömer radıyallahu anh girmek için izin istedi. Resulullah Aleyhisselam aynı halini hiç değiştirmeden ona da izin verdi. Ömer radıyallahu anh'ın ihtiyacını da gördü. Sonra o da gitti. Bir müddet sonra Osman radıyallahu anh izin istedi. Bu sefer Aleyhisselatü Vesselam yatağından doğrulup oturdu. Üstünü başını düzeltti. Bana da elbisenin üzerine topla emretti. Ve ona da girmesi için izin verdi. Onun da ihtiyacını gördü. Osman da gitti. O günce ben dayanamayıp ey Allah'ın Resulü, Ebu Bekir ve Ömer gelince istifini bozmadığın halde Osman gelince radıyallahu anh, kendine çeki düzen verdin. Sebebi nedir diye sordum. Dedi ki Osman çok utangaç birisidir. Ben istifimi hiç bozmadan eski halimdeyken içeri aldığım takdirde arzusunu açmadan gideceğinden korktum. Bir rivayette kendisinden meleklerin haya duydukları bir kimseden ben haya duymayayım mı demiştir. Allah Resulü Aleyhisselam psikoloji, pedagoji, sosyoloji çok okuyor. Osman radıyallahu anh ortamı ciddi görmezse ciddi bir mesele konuşmaktan çekinip derdini açmadan gider diye ortamı ciddileştiriyor. Ama Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh olan ilişkileri daha arkadaşvari, zaten Ebu Bekir radıyallahu anh arkadaşı ve daha çok görüştükleri için daha esnek davranıyor onlara karşı. Biliyor ki onlar da onun o halini, o ev halini bir ciddiyetsizlik anlamayıp önemli bir meseleyi de açarlar. Ama Osman radıyallahu anh bunu açmayacağı için ona göre davranıyor. Demek ki bir yönetici yönettiklerinin mizaçlarını iyi bilmeli.
Hani nabza göre şerbet var ya tabir. Nabza göre şerbet verebilmeli. Her bünyede her ilaç aynı etkiyi yapmayacağı gibi her bünyeye her davranış aynı etkiyi yapmayabilir, ters tepebilir. 4400. hadis. Osman İbni Abdullah İbni Vehib anlatıyor. Mısır ehlinden biri geldi. Hac yapmak istiyordu. Oturan bir grup gördü ve bunlara kim dedi. Kureyşliler denildi. Aralarındaki yaşlı zat da kim dedi. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh denildi. Abdullah yaklaşarak sana bir şey soracağım. Bana ondan haber ver. Osman radıyallahu anh Uhud günü savaş meydanından kaçmış mıydı biliyor musun diye sordu. O da evet dedi. Osman Bedir'de kaybolduğunu, onun Bedir'de kaybolduğunu ve savaşta hazır bulunmadığını biliyor musun diye sordu. Evet dedi. Adam bu cevap üzerine Allahu Ekber deyip döndü. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh gel dedi, sana açıklayayım. Uhud'daki firarına gelince şehadet ederim ki Allah onu affetti. Mağfiret bulundu. Nitekim Allah Teala Hazretleri haklarında şu ayet indirdi. Muhakkak ki iki ordunun karşılaştığı günde içinizden geri dönen kimseleri Resulullah'ın emrine muhalefet gibi hareketleriyle kazandıkları bazı günahlar yüzünden şeytan kaydırmak istedi. Fakat gerçekten Allah onların günahlarını bağışladı. Ali İmran Suresi 155. ayet. Bedir'deki kayboluşuna gelince onun nikahı altında Resulullah Aleyhisselam'ın kelimeleri Rukiye radıyallahu anh'a vardı ve hastaydı. Aleyhisselam kendisine Rukiye ile kal, sana Bedir'e katılan bir kimsenin sevabı ve ganimetten alacağı pay var buyurdu. O da bu istek üzerine kaldı. Beyat-ı Rıdvan'da kayboluşuna gelince eğer Battı Mekke'de ondan daha aziz biri olsaydı Resulullah Aleyhisselam yerine onu gönderecekti. Aleyhisselam Mekke'ye onu gönderdi. Beyat-ı Rıdvan Osmanlı'da Mekke'ye gittikten sonra akdedildi. Resulullah Aleyhisselam beyat akdi sırasında sağ elini sol elini üzerine koyarak bu da Osman yerine buyurdular. Resulullah Aleyhisselam'ın sol elinin Osman için hayrı onların sağ elinin kendileri için olan hayrından fazlaydı. Sonra İbn Ömer radıyallahu anh adama haydi şimdi bu anlattıklarımı beraberinde götür dedi. Şimdi olayları bilmeden, nasıl geçtiğini bilmeden yorum yapmayacaksın.
Hata edersin, günaha girersin. Ayağın kayar, saparsın. Bak, açıkladı tek tek hepsini. Hepsini açıkladı ve Osman radıyallahu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yanındaki faziletinin ne kadar yüce olduğunu da belirtti. 4401. hadis. Abdurrahman İbni Semure radıyallahu anh anlatıyor. Osman radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselam'a Ceyşül Usre'yi Tebük'e gidecek orduyu teçhiz ettiği sırada 1000 dinar getirdi ve Resulullah'ın kucağına döktü. Aleyhisselatü Vesselam parayı kucağında eliyle karıştırıp alt üst etti ve şöyle dedi. Bugünden sonra Osman'a her ne yapsa zarar vermeyecektir. Ve bu sözü 2 sefer daha tekrar etti. Yani 3 defa demiş ki bugünden sonra Osman'a her ne yaparsa zarar vermeyecektir. Sen 14 asır sonra gelip Osman radıyallahu anh aleyhinde konuşamazsın. Onu eleştiremezsin. Biz Osman radıyallahu anh peygamber demiyoruz. Melek demiyoruz. Hata etmez demiyoruz. Diyoruz ki Allah Resulü Aleyhisselam dedi ki o faziletlidir, o hayalıdır, o Allah'ın dinini desteklemiştir. Ona hiçbir şey zarar vermeyecektir. 4402. hadis. Abdurrahman İbni Habbab radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Ceyşül Usre'yi teçhiz ederken şahit oldum. Osman İbni Affan radıyallahu anh kalktı ve ey Allah'ın Resulü dedi. 100 deve çuluyla semeriyle Allah rızası için bağış olarak bendendir. Resulullah Aleyhisselam ordu için bağış yapmaya tekrar teşvikte bulundu. Osman radıyallahu anh yine kalkıp ey Allah'ın Resulü çuluyla semeriyle 200 deve Allah rızası için bendendir dedi. Sonra Resulullah Aleyhisselam ordu için bağışta bulunmaya yine teşvikte bulundu. Osman radıyallahu anh tekrar kalktı ve ey Allah'ın Resulü benden 300 deve çuluyla semeriyle Allah rızası için bağışımdır. Abdurrahman der ki Resulullah Aleyhisselam'ı minberden inerken gördüm. Hem iniyor hem de ona bu hayırdan sonra Osman'ın yapacağı kötü amel aleyhine olmaz diyordu. Allah yolunda cömertlikte Osman radıyallahu anh büyük bir örnektir. Malıyla İslam'ı yayılmasını desteklemiştir.
İslam için hiçbir şey yapmayanlar, vakitlerini vermeyenler, canlarını vermeyenler, paralarını vermeyenler 14 asır sonra Osman radıyallahu anh'ı eleştirme hakkını kendilerini buluyorlar. Herkes hakkını, haddini bilecek. Osman radıyallahu anh'ın hakkına tecavüz edersen neuzbillah Allah'ın gazabını üzerine çekersin. Velhamdülillah.